Evet, selam. Nasılsınız bakalım? Bugün ayın on beşi. Maradona promosu benim için bu. Maradona promosunun ikinci günü. Ne gelmiş ne gitmiş bakacağız. İkinci gün genelde bir şeyler daha geliyor. Yeni oyuncu var mı? Hemen şöyle bir kaybolmadan. Bilmiyorum, görmedim. Aklımdayken şeyi önereceğim. Maradona ile ilgili tabii konuşacağız. Ee, Türkçe açtım bu arada oyunu. Türkçe bakacağız. Hakan'ın yeni kartı şey Evos gelişimine çok iyi oluyor. Ee, hani var ya bir tane Zambo Anguissa soktuğumuz veya işte İliç. Ee, bakacağız birazdan zaten. Ona çok iyi oluyor. Hakan açanlar bence o gelişimi yapabilir. Mükemmel oluyor gerçekten. Hakan'ın yeni seksen sekizlik kartı o gelişime girince. Ben de bekliyorum. Hakan'ı paketten bulmak istiyorum. Hani şey olsun, first owner olsun. Paketten bulduğum bir kart olsun diye. Baktım paketten açamıyorum. Marketten alacağım artık. Sorun değil. Ee, Maradona ile ilgili tabii ki çok soru var. Maradona'yı biliyorsunuz üç ayrı şekilde e, geliştirebiliyorsunuz. Kanat, santrafor veya jump, M O O. Ben birinciyi aldım. Ara pas çok seviyorum çünkü bence e, incisive pas, yani keskin pas çok iyi bir oyun tarzı. Ara pas verebilmek inanılmaz iyi hissettiriyor. Ama bir tık pişman oldum iki sebepten dolayı. Birincisi bende halihazırda Palmer ve Zidane var. Ee, M O O versiyonu alırken dört iki üç bir oynarım. üç tane cam var o formasyonda. Onu oynarım diye düşünerek aldım. Çok, çok kötü değil. İyi tabii ki. Hatta düşündüğüme göre, bu düşündüğüme göre iyi ama kanatlı olan da hem M O O var hem de kanat pozisyonları var. Hem sağ kanatta, iki kanatta da var. Sol kanatta da kanat versiyonu oluyor. Bir sürü pozisyona geçebiliyor. Yani bayağı bir limitli aslında orta saha olan, M O O olan. Sadece M O O oynayabiliyor. O bayağı can sıkıcı bir durum aslında. Benim işime yarayacak ama e, şu anki aklım olsa dün aldım. Hani bir heyecanlanıp dün oyun oynayacaktım. Bir yandan geliştireyim dedim. Şu anki aklım olsa hani bir de nötr bakarak söylüyorum. Bence en iyi versiyonu kanat versiyonu. Çünkü Trivela'nın da grisini veriyor. O da çok önemli bence. Kanatta Trivela'lı bir oyuncuyla oynamak inanılmaz faydalı. Ve Maradona böyle kanat şeyine uygun bir oyuncu tipine. Ee, kanat alırdım ama tabii Maradona role play olarak düşünürseniz cam olmalı. Ee, öyle şeylere önem veriyorsanız tabii ki. Neyse. Ee, kanat bence tarafsız olarak söylüyorum. Ee, sağ kanat versiyonu alınabilecek en iyi Maradona versiyonu. Pozisyon çeşitliliğinde düşünürsek. Santrafor kesinlikle değil bence. Hem e, fiziği yetersiz bana sorarsanız. Hem de e, ya tabii ki iyi bir oyuncu da. E, hem de şey, ne onun adı? Power Shot çok iyi bir oyun tarzı değil diye düşünüyorum ben artık hele de patch'ten sonra. Görevlerle başlayalım. Rush görevleri gelmiş ve Tiki Taka veren gelişim veriyor. Oo, bu çok önemli oldu şimdi. Tiki Taka benim favori oyun tarzım.
seksen dokuza kadar oyunculara varilebiliyor. Çok iyi. Ee, ne istiyor? Yeni etkinlikte üç, iki maç kazan, üç maç kazan, on iki gol at, altmış bin puan yap. Gayet olası yapılabilir. Ee, güzel. Rush görevi her zaman ben Rush seviyorum. Muhabbet ederken falan da Rush oynuyoruz bazen. Ee, hoşuma gidiyor. Gibbs White gelmiş. Gibbs White için İngiltere Championship Ligi'nden e, bir oyuncuyla bir gol ve bir asist yap aynı maçta diyor. Bunu Squad Battles'la yapabilirsiniz tabii ki. Ama sıkılırsanız Rivals'la da bence eninde sonunda olur. Bende Sissoko var. Orta saha var. Forvet var mı? Bamford olabilir belki. Bamford Championship miydi? Hatırlamıyorum. Ee, İngiliz oyuncusuyla dört ara pasla asist yap. Ee, İngiliz bulundurun takımınızda eğer oyuncu istiyorsanız. Bu rastgele zaten zamanla olacak bir şey. İngilizle oynadığınız sürece. İlk on birinizde en az iki Premier Lig oyuncusuyla on maç. on maç bir tık fazlaymış ama Premier Lig oyuncusu basit bir şart zaten. Hepinizin takımının da vardır bir iki Premier Lig iyi oyuncu. üç İngiliz oyuncu ilk on birinizdeyken altı maç kazan diyor. Bu on maç oynaydı. üç İngiliz oyuncusu ve iki Premier Lig oyuncusu bulundurursanız Gibbs White'ı yanlışlıkla bile alabilirsiniz. Günlük maç yap yenilenmiş. Ee, Gibbs White'ın kartına bakalım. Ciddi iyi bir kart mı? Ee, dört yıldız dört yıldız. Sağ kanat, cam veya C M. Driblingi fena değil. Pası iyi. Ortalama ama staminası iyi. Defansı iyi olsa belki M O'da ilginç olabilir diyecektim ama oyun tarzları iyi. Technical'ı var, pili var, trivelası var. Ara pası keskin, e, neydi bu? İnce pas ha. Türkçe bir aklıma gelmiyor. Rolleri fena değil. Oyun kurucusu ve iç forveti var sağ orta sahada. Şey oynayanlar için dört dört iki gibi sağ orta sahada il- ilginç bir kart oluyor. Çünkü pas özellikleri de var. Ara pas, ince pas. Ee, yani bedava bir kart için normal diyelim. Bu arada dün şuna bakmayı unuttum gençler. Ee, finallerde Champion, fin- Champions finallerinde paket veren, hani kazandıkça sekiz galibiyete kadar bir görev kısmı, ama asıl ilginç olan şurada: bir M O'nuza tutucunun artı artısını basabiliyorsunuz. Mesela e, düşünün seksen dokuz maksimum galiba. O yüzden çok da bir şey değil ama aklıma ilk Zidane geldi tabii ki bunu görünce. Oluyor mu acaba diye. Ya yapacağımdan değil de. Zidane'a tutucu. Gerçi ilginç olabilirdi. Ee, bir düşünün seksen dokuz ve aşağısında M O'nuz var mı defansif oynatmak isteyebileceğiniz? Bu ilginç bir gelişim çünkü. Tutucu iyi bir rol. Guendouzi gibi yapabilirsiniz birini. Ee, onun dışında kozmetikler burada bir şey yok. Gelişim az önce Maradona için girdiğimde gördüm sanırım.
Bir dakika. Ha, komple kanat oyuncusu. Ne verdiğine bakacağım ilk. seksen sekizler girebiliyor. Teknik veriyor. Kesme pas, ilk dokunuş, seri, teknik. Kesme pas, ilk dokunuş, seri, teknik. Tamam. Kanat oyuncusu özellikleri. Ee, tekniği ikinci oyun tarzı olarak veriyor mu? Veriyor. Tamam. Halihazırda beş yıldız beş yıldız Arapas. Kenan'ın gerçi bende <laughs> şeyi var. O e, S B C'sini yaptım. Re- resmi olduğu için hani pişman değilim de bu daha iyi gözüküyor. beş yıldız beş yıldız söyleyeyim. Aa, Laudrup girebiliyormuş. Yani ka- kanatta Laudrup kullanmayacağım da. Öyle ne veriyor diye bakıyorum işte. Evo Martinelli, Galton. Galton iyi olabilir. Uuu. Havacı, Arapas. M O O'da oynatmayı bir düşündüm de ya acaba ilginç olabilir mi diye. Çeviklik, denge falan çok öyle sıra dışı bir kart değil. Ama ara pas sevenler için iyi tabii. Keskin pas var. Pulisic girebiliyor. Cobb, Bellingham, El Shaarawy girebiliyor. Zayıf ayağı beş yapıyor bakın bu gelişim. O yüzden El Shaarawy direkt beş beş oldu. Beceri hareketleri beş olan oyuncunuz varsa o beş beş olacak. Çok iyi bu arada. Oo, bu çok keyifli bir kart. Trickster Technical pas özellikleri de var. İyi iyi, beğendim. Bende Nico Williams vardı. O da ilginç olabilir. Pil, çabuk adım, ilk dokunuş, havacı, orta, iç forvet rolleri iki kanatta da gayet iyi. Forvet yok, sağ kanat var ama forvet yok. Bitirişi. Baya baya iyi kart ha. Benim Vinicius'u keser mi? <laughs> Bilmiyorum. Aa, bu beş beş olmuyor ama. Üzücü olan o. Çünkü skill artırmıyor bu şey. Var mı başka popüler oyuncu? Ha, bu Lino hepinizde vardır eminim. Buna beş yıldız zayıf ayak basabilirsiniz. Teknik ve seri verecek o yüzden. Ha, ilk dokunuş verecek daha doğrusu, değil mi? Oy, Lino bayağı ciddi bir şey oluyor. Uf, bu kart mükemmel oldu birden. Defansı da var ilginç bir şekilde o yüzden. Açık orta saha oyuncusu, iç forvet. Ama iç forvet yok, ona dikkat edeceksiniz tabii. Ama yani Lino hepinizde var biliyorum ve çok iyi görünüyor Lino. Atletico Brezilya gayet basit yapmasına. Neymar ilginç olabilir ama Neymar bende gelişmiş hali olduğu için ben buna bakamam buradan. Sen nasıl olursun? Sen de hep herkeste varsın.
Trivela, ara pas, orta, şut özellikleri, technical, müthiş dribbling, fiziği, defansı da fena değil ilginç bir şekilde. Bir avcıya çok sağlam bir kart çıkıyor ortaya. Bakın burada ilginç bayağı kart var. Bir sol kanat lazımsa eğer dört iki bir üç oynayanlarınız var biliyorum. Direkt bayağı ilginçleştiriyor buradaki oyuncuları. Ben bu Simons'a iç forvet basabiliyorum. Ama böyle skill'i beş olan biri lazım ki hani şey yapabilirsiniz sonra. Pulisic'te zayıf ayak hali hazırda var. O yüzden. Yani daha aşağısına gitmeyeceğim. Bu ilginç oyuncuların olabildiği bir gelişim. Mesela Lino'yu ben çok beğendim. İyi gözüküyor bayağı. Kanatta tam bir canavar olabilir. Beklemediğiniz kadar iyi oynayabilir <laughs> diye düşünüyorum. Kanat oyuncusu lazımsa bir bakın. Gelen gelişim eğlenceli. Çok meta mı bilmiyorum. Ha, şey diyecektim ya. Şuradan çıkmadan bakalım ona. Hakan'ın olduğu şey. Ha, neydi o gelişimin adı? Falsolu gönder. Ha, buna işte Hakan'a basıyorsunuz ama ben daha Hakan açamadım. Bekliyorum. Ee, paketten çıkar mı falan diye de henüz almayacağım marketten. Bakalım. <clears throat> Jota gelmiş. beş yıldız zayıf ayak güzel. Sahte dokuz oynayabiliyor. Point Santrfor değil de sahte dokuz. Ama kanat rolleri iyi. Burada da bir kanat oyuncusu var. Seri uzun pas. İlk dokunuş plase. Plase severler için iyi bir seçenek ha. Yani ben Jota ile oyun başı çok oynadım. Beğeniyordum bayağı. Yani atmacı olur uzaktan vuracaksınız ama avcıya avcı gibi görünüyor bence. Basmanız gereken kimya. Bitirişi olduğunca artırın. Fiyatını ne yapmışlar? Yani e, adil bir fiyat. Çok öyle oyun tarzları, gerçi ilk dokunuş plase iyi bir combo da. Ama yani for, şey iyi değil. Forvet rolleri iyi değil. O yüzden kanatta bence ya da işte iki forvetli formasyonda sahte dokuz oynar bir forvetiniz. Bir forvetiniz gol makinesi oynar gibi. Ben sahte dokuzu tek forvet olunca sevmiyorum pek. Ya da kanatlarınız çok iyi olacak ki onlar golcü olacak yani. Ee, beğendim ben Jota'nın fiyatını. Jota iyi oynuyor bence oyunda. O yüzden. Ee, icon geldi mi? Benim ha, geldi gördüm. Evet. Bir an beynim yetmedi bunu oyun şey yapmaya. Şimdi Carlos Alberto gelmiş ama Carlos Alberto paketten de çıkarabileceğiniz bir şey. Hani yeni gelen bir kart değil. Rakun'un pili var. Bence bek için mükemmel bir oyun tarzı kombosu. Rolü de var. Bek artısı var en azından. Stoper'de tabii rolü var. Stoper'de oynatabilirsiniz. Bek de oynatabilirsiniz. Bence stoper daha iyi gözüküyor. Çünkü pil, be, pardon.
Bek'te daha iyi kulağıma geliyor. Çünkü pil bekte çok önemli. Uzun pas ikisi için de geçerli. Bu defans oyun tarzları çok değerli hepsi. Ee, neden bek diyorum stoperden ziyade? Çünkü şey, boyu bir seksen ya. Ben uzun stoperleri tercih ediyorum. Siz de benzer düşünüyorsanız bekte oynatabilirsiniz bence. Ee, on altı takım mı? Abo, bunun fiyatı kaç kim bilir. Milyon ve üzeri var. Markette de o kadar sanırım gerçi. Hani haksızlık diyemem ama. Defans gelmesi iyi. Ee, kadro kurma görevi olarak ama markette olan ve her an paketten de bulabileceğiniz bir oyuncuya bir milyon üzeri para vermek ister misiniz? Onu düşünün. Kesinlikle kesici basın bu karta. Eğer bek oynatacaksanız gölge basın. Stoper oynatacaksanız kesici basın yüzde yüz. Ee, iyi kart yani. Herhalde hak ediyor fiyatını, bilmiyorum. Oyunda çok öyle bek stoper ikisinde de iyi olan ikon kart yok. E, markette de bu kadar fiyatı var zaten. İyi. Yani iyi dememin sebebi çok defans S B C'si yoksa ya stam dışında. O yüzden değerli olabilir. Ee, süper günlük bronz yükseltmesi, bunu yapın abi. İki tane bronz yollayın buraya, üşenmeyin. Çünkü bununla şeyi yapıyorsunuz. Ee, grind var ya, seksen dört üstü beş yükseltmesi, bunu da yapmaya çalışın. Altyapı mücadelesi bu muydu? Aynen, altyapı mücadelesi yapıyoruz ya bronzlarla. O yüzden onu yapmanız çok faydalı. Oradan kaç tane bronz geliyor? kırk elli tane bronz geliyor. Onu buraya yollarsınız. Bedavadan oyuncu ya. Ben web app kullandığım için galiba bana kolay geliyor da olabilir. Oyundan bir tık daha uzun sürüyor sanırım ama gene de değer bence. Geçen bir yorum attı, e, Kluivert'a bakmadın diye. Çok doğru. Kluivert değerli bir oyuncu mu? Ben bunu şey sanıyordum lan. Plasesi var sanıyordum. Yani Power Shot severler için gene de değerli bir oyuncu. Seri tekniği var. Ee, bence sol orta sahada daha değerli. Ara pası yok. Tiki takası yok. Ee, o yüzden M O O'da bence çok iyi olacağını sanmıyorum ama sol orta saha arayanlar için çok iyi bir alternatif Kluivert. Ucuz alternatif diyeyim. Ee, bunu alıp nişancı basabilirsiniz mesela veya hızı, ya bitiriş lazım da şey lazım. Bence pas artı şut veren kimyadan lazım. O da tatlı bir kart, bakmadım ama unuttum İlk çıktığında bakmayı. Ee, sıkıntıdan ben de Kenan'ı yapıyorum dedim. Kanatta oynarım. Şimdi de Kenan'a gelişim gelmiş. <laughs> İşin üzücü yanı. <laughs> Neyse şey var, fotoğrafı var yeni yaptığım kadro kurma görevinin, o yüzden. Ee, ama siz bu komple kanat oyuncusu şeyine bakın. Gelişimine. Burada ilginç oyuncular var. El Şaravi tutan varsa hala o çok iyi görünüyor. Lino çok iyi görünüyor. Bayena çok iyi görünüyor.
Bakın da bakın. Tamam. Aa, iyi kapatıyorum burada. Yorumlarda tekrar görüşürüz, konuşuruz, tamam mı? Dikkat edin şimdilik. Ee, bir ha, şeyi söylemedim ama. Bu gelişimin anladığım kadarıyla sonunda şey oluyor ya. Yeşil oluyor ya kart. Bir ihtimal kimya olarak da hani rahatlık sağlıyordur. Hani bu kartların özelliği şey ya, kimyaları e, her puandan iki tane ya. Öyleyse eğer çok büyük avantaj. Onu diyecektim. <laughs> Hadi iyi akşamlar. Yorumlarda görüşürüz tekrar. Dikkat edin şimdilik.